Evet arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ev yapımı ketçap tarifi vereceğim arkadaşlar. Şimdi malzemelerimizi kısaca anlatayım. 2 adet orta boy soğanımız var. Piyaz şeklinde doğrandı. Kare kare de doğrayabilirsiniz. Blenderdan geçireceğiz. 2 tane charleston biberi kattım. Acılı olsun istedim. Dilerseniz acı biber katmaya da bilirsiniz. Acılı sevmiyorsanız. 4 diş sarımsağımız var. Doğradım ince ince. 2 kilo domatesimiz var. Bunu da doğradım irili ufaklı. Blenderdan geçireceğim için kabuğunu soymadım. 2 tane kapya biber koyuyorum arkadaşlar. Kırmızı rengini versin diye. Yarım çay bardağı zeytinyağı, yarım çay bardağı da sıvı yağımız var. Şimdi yapımına geçelim. Şimdi bunları ocağımıza alıyoruz. Bu soğanın ham çiğ kokusunu bir öldürüyoruz arkadaşlar. Tam kavurmuyoruz. Sadece ham kokusunu, çiğ kokusunu bir öldüreceğiz. Biber de acısı, sarımsağı hepsi tadı çıksın diye. Şimdi sıvı yağımız ve zeytinyağımızı ilave ediyoruz. Dilerseniz zeytinyağı, sade sıvı yağıyla da yapabilirsiniz. Şimdi soğanımız hafiften kavrulana kadar bunu kavuralım. Evet, soğanımızı ve sarımsağımızı fazla öldürüp vitaminini gidettirmiyoruz arkadaşlar. Şimdi kapya biberimizi, 2 adet kapya biberimizi katıyoruz. 1-2 dakikada bununla kavuruyoruz. Evet arkadaşlar, 2 dakikada kapya biberimizle kavurduktan sonra şimdi domatesini ilave ediyoruz. İnanın arkadaşlar, çok doğal oluyor. Benim kızım var, ketçaba bayılıyor ama ben fazla yedirmek istemiyordum. Çok katkı içinde var diye. Ama şimdi diyorum ki fazla fazla sıkabilirsin istediğin kadar. İnanın çok lezzetli oluyor, çok güzel oluyor. Kesinlikle deneyin arkadaşlar. Çünkü tam domatesin zamanı. Tam lezzetli şimdi tarla domatesleri. Kesinlikle arkadaşlar bu ketçabı deneyin derim. Acılı istiyorsanız acılı yapın. Tatlı istiyorsanız, çocuklarınız tatlı seviyorsa tatlı yapın. Ben yeşil charleston biber kullandım ama acı biberim yoktu arkadaşlar. O kadar kırmızının içinde hiçbir sorun olmuyor o kadar. Hani neden acı yeşil kattın derseniz. Bunu şimdi bir 15-20 dakika domatesimizi kaynatıyoruz arkadaşlar. İyice ölene kadar. Blender'dan geçireceğimiz için ben irili ufaklı doğradım. Daha iri de doğrayabilirsiniz. Ama bu şekilde hem çabuk pişiyor hem blenderdan geçmesi kolay oluyor. Bu şekilde doğradığım için. Sizler dilerseniz büyük de doğrayabilirsiniz. Bu şekilde de doğrayabilirsiniz. Şimdi ara ara karıştırarak bir 15-20 dakika kaynatacağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi 2,5 yemek kaşığı şeker kullanıyorum. Esmer şeker de kullanabilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Bir tatlı kaşığı kaya tuzu kullanıyorum. Ve yarım çubuk tarçın. Normal bir fiske normal tarçın da kullanabilirsiniz çubuk tarçın yerine. 2 yaprak defne yaprağı atıyorum. 15-20 tane tane karabiberimiz var. Bir tane karanfilimiz var. Çünkü kokusu çok baskın oluyor. 3 tane küçük limon tuzumuz var. Şimdi bunları bir daha karıştırıyoruz arkadaşlar. Bu arada 10 dakika kaynattım. Katımlarını katmak için. Şimdi bir 10 dakika daha kaynatıp blenderdan geçireceğiz arkadaşlar. Ara ara karıştırıyoruz. Pardon arkadaşlar, yarım çay bardağı üzüm sirkesi katıyorum. Neredeyse unutacaktım. Elma sirkesi de kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Şimdi başında olalım. Karıştıra karıştıra bir 10 dakika daha bayağı bir suyunu çektireceğiz. Kaynatalım. Evet, şimdi çubuk tarçınımızı 5 dakika kaynattım. Çubuk tarçınımızı içinden alıyoruz. Karıştıra karıştıra bir 5 dakika daha devam ediyoruz arkadaşlar. Dibine tutturmayalım. Ketçapımız dibine tutabilir. Başında olalım. Elimize dikkat edelim. Çünkü hafiften patlama yapıyor suyunu çektikçe. 5 dakika daha kaynatalım. Blenderdan geçirelim. Evet arkadaşlar, 5 dakika daha kaynattım. Şimdi bayağı hepsi içinde pişti. Biberlerimiz, domateslerimiz çok güzel kıvamında pişirdik ketçapımızı. Şimdi blenderdan geçiriyoruz. Ocağın üstünde de geçirebilirsiniz blenderda. Yere de indirebilirsiniz. Şimdi blenderdan hepsini geçiriyoruz. Evet arkadaşlar, blenderdan geçirdim. Çok güzel oldu gördüğünüz gibi. Şimdi bir de bunu ben tel süzgeçten geçirmek istiyorum. Çünkü domateslerin küçük küçük kabukları oluyor. İçinde hiç hoş durmuyor. Şimdi ben bunu bir de tel süzgeçten geçireceğim. Tekrar kaynamaya devam edeceğim. Kaynatmaya. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum lütfen.
Şimdi bunu tel süzgeçten hepsini geçiriyoruz arkadaşlar. İnanılmaz güzel bir ketçapımız olacak. Kesinlikle deneyin. Bu ketçabı denedikten sonra marketten ketçap almaya son vereceksiniz arkadaşlar. Bu kadar garanti veriyorum. Neydi belli olmadı. Bir sürü katkı malzemeleriyle içinde. Çünkü elimizle yapalım. Temiz temiz, doğal, katkısız. Menemen gibi bir sene saklayabiliriz. Serin ve böyle güneş görmedik yerlerde kavanozlara koyalım. Yazın böyle az az yapıp çocuklarımıza, hani sofralarımıza. Evet arkadaşlar, bunun hepsini geçiriyoruz. Evet arkadaşlar, blenderdan geçirdik. Hiçbir pürüzsüz, pürüzsüz oldu. Hiç kabuklar içine gitmedi. Bu kadar da posası çıktı. Şimdi bunu ocağın altına yaktım ve tekrar kaynatmaya alıyorum. Şimdi daha bayağı sulu. Ketçap kıvamına gelene kadar karıştıra karıştıra. Şimdi kaynamaya başladı mı da çok kötü patlıyor. Acayip patlıyor. Elimize dikkat edelim. O aşamayı göstereceğim size. Şimdi kaynatmaya bırakalım arkadaşlar. Karıştıralım. Çok dikkatli olalım. Ketçapımızı dibine tutturmayalım. Evet arkadaşlar, fokurdamaya başladı. Elimizi yakabilir. Etrafı da çok kötü kirletiyor. Şimdi altını kısıyoruz. Kısık ateşte dipten dipten karıştırarak ketçap kıvamına getireceğiz. Evet, şimdi ketçapımızı 15-20 dakika kaynattık. Çok güzel bir kıvam aldı. Dipten dipten hiç başından ayrılmadım. Bu arada arkadaşlar ben sivri domates kullandım. Siz Çanakkale'de kullanabilirsiniz, sivri domates de kullanabilirsiniz. İkisini karışık da kullanabilirsiniz. Çünkü bunun suyu daha çabuk çekiyor. Çanakkale domatesi biraz daha zaman alıyor suyunu çekmesi. Şimdi bu kıvam gayet güzel arkadaşlar. Soğudu mu, dolaba girdi mi biraz daha soğuyacak, kıvam alacak. Daha da güzel olacak. Acayip güzel oldu. Şimdi ocağımızın altını kapatıyoruz. Çünkü ocağın üstünde koyamıyorum, patlıyor. Elimizi yakabilir. Sıcak sıcak hemen kavanozlara koyuyoruz. Evet, önceden şişelerimizi sıcak suyla yıkadık, kapaklarını ve hazırladık. Ve hemen dikkatli bir şekilde kavanozumuza koyalım.
Şişelerimizin kapakları hiç kullanılmamış olsun. Kullanılmış kapak kullanırsak ketçapımız bozulabilir. Ve etrafına dökülenleri güzelce temizliyoruz. Çok sıcak arkadaşlar. Dikkat edelim elimize. Şişenin kavanozumuz küçük olduğu için biraz etrafa döküldü. Kusura bakmayalım inşallah. Evet, bu şekilde sıkı sıkı kapatalım. Ve ters çeviriyoruz. Bu şekilde hepsini koyuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ketçaplarımızı koyduk. 3 TL'lik domatesten 4 kavanoz ketçapımız olduktan sonra ketçap kutularınız varsa içine doldurup dolaba koyup 15 gün içinde bitirmeniz gerek. Çünkü fazla olursa bozulur. İçinde katkı maddesi olmadığı için bu şekilde çok taze oluyor. Büyük kavanozlara koyarsak bitirmemiz güç olur. O da bozulma yapabilir. Evet, kıvamını göstereyim. Ketçapımızın kıvamı bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel, çok mükemmel oldu. Kıvamı da çok güzel oldu. İçine kattığım ölçülerde çok kıvamında oldu. Tuzu, tadı, şekeri ve tuzu size az gelirse bir fiske atabilirsiniz. Hiçbir sorun olmaz. Bu şekilde patatesle de sunum yapabiliriz arkadaşlar. Videomuz bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun arkadaşlar.